Bir Sadi Şirazi Hazretleri'nin Resul-i Ekrem hakkında çok güzel, çok da kısa, harika bir şiiri var. Bir satır. Diyor ki mübarek, Bismillah. Şafi'un muta'un nebiyyun kerim, kasimun hasibun besimun vesim. Şafi'un muta'un nebiyyun kerim, kasimun cesimun besimun vesim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Özelliğini anlatırken Resul-i Ekrem'in birincisi şefi'un, şefaatkar peygamber. Efendimiz'e böyle yönelelim inşallah. Şefaat ya Resulallah. Bütün eksiklerimiz için kendimizin, akrabalarımızın, çoluğumuzun, çocuğumuzun, dostumuzun, arkadaşımızın, komşumuzun, diğer ağyar vatandaşımızın hepsinin günahlarına şefaat isteriz. Şefi'un muta'un, göklerde itaat olunan bir peygamber. Bir şey istediği zaman Cibril iniyor. Şöyle yukarı baktığı zaman Cebrail geliyor. Öyle bir peygamber. Allah'tan istediği zaman Allah da veriyor. Muta'un, göklerde itaat edilen. Nebiyyun, sır alemini su gibi bilen. Nebi, gelecekten haber veren. Kerimun, müthiş ahlakla donanmış. Her peygamber güzel ahlaklı ama hepsinin sahip olduğu güzel ahlakın zirvesi Resul-i Ekrem'de sallallahu aleyhi ve sellem. Manevi olanı başta saymış Sadi Şirazi. Sonra diyor ki cesimun, heybetli. Sonra kasimun, güzel. Besimun, tebessüm sahibi, güler yüzlü ve son olarak da zarif. Zarif, yani nezaketli bir peygamber. Harika, her nereden bakarsanız o denli harika. Onun için yine Sadi Şirazi'den devam ediyoruz ve bitiriyoruz inşallah. Diyor ki Sadi Şirazi Hazretleri, Bismillahirrahmanirrahim. Balagal ula bi kemalihi, keşefed duca bi cemalihi, hasunat cemi'u khisalihi, sallu aleyhi ve alihi sallallahu aleyhi ve sellem. Balagal En ulu, en yüce makamlara ulaştı. Neden? Neyle? Bi kemalihi, mükemmelliğiyle, mükemmel bir kul oluşuyla, harika ahlakıyla. Allah Celle Celaluhu nasıl istiyorsa aynı öyle. En ulu makamlara ulaştı ki İmam Busayri Hazretleri dediği gibi cüzde kulle mukam, her makamı geçtin gittin ya Resulallah. Gayra müzdeham. Kimse de senin yanından gelemedi o makamda bir izdiham olsun. Öyle makamları aştın geçtin. Sonra devam ediyor. Keşafet duca bi cemalihi. Öyle güzeldi ki gecenin karanlığını aydınlığa çevirdi. Küfür ile karanlık olan alemleri İslam ile nura çevirdi. Kötü ahlakları mükemmel ahlaka getirdi. Allah'a en güzel kulluğu öğretti. O yolu açtı bize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte geceleri de böyle. Sonra diyor ki hasune cemi'u hisalihi. Ne özellikleri varsa hepsi harika. Hepsi çok güzel. Onun için sallu aleyhi ve alihi. Ona da, onun yolundan gidenlere de Allah'tan rahmet isteyin, salat edin.